Arkadaşlar yeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz Pony Pony etkinliği vardı arkadaşlar. Ee, şu anda gördüğünüz gibi bu etkinlik hala aktif ve bugün son gün. Ee, size bazı tavsiyelerim var bu konuda arkadaşlar. Şu yakalama konusunda falan yapmanız gereken bazı şeyler var aslında. Yakalamayı unutmayın. Her zaman geri plana atın. Sizin için önemli olan tek şey arkadaşlar şu üst kısımda gördüğünüz gibi şu seviyeleri yükseltebilmek. yirminci seviyeye gelmeniz bile sizin için çok iyi arkadaşlar. Çünkü bayağı bir iyi, yaklaşık bir otuz parça falan alıyorsunuz canavar şeyi için, görünümü için. Gördüğünüz gibi ve de güzel ödüller var. Ee, şuradan mesela paket falan satın aldığınız zaman unutmayın arkadaşlar, yakalamayı boş verin, es geçin. Çünkü yani yakalasanız bile yüksek seviyede birini e, aldığınız puanlar size fazla bir şey kazandırmıyor. O yüzden yapmanız gereken tek şey evcil hayvanları sadece yükseltebilmek için, seviyesini yükseltebilmek için paket almak. Bunu alırsanız gördüğünüz gibi ben mesela yirminci seviyede geldim. Yetiyor zaten bu benim için. Bir de günlük görevlerin bazılarını tamamladım. Bundan sonrasına da zaten gerek yok. Çünkü yirminci seviyesinin üstüne çıkmak biraz imkansız. Yani bayağı bir harcama yapmak gerekiyor. O yüzden onu boş verdim. Eee, ne yapalım? Arkadaşlar gelin hep beraber meydan okuma yapalım. Bakalım kaç puan alacağız. Ya dediğim gibi buranın hiçbir önemi yok bizim için. E, çünkü biz yükselmelerde zaten parçaları alıyoruz. O bize yetiyor. Onun haricinde hiçbir gerek duymuyorum yani şey yapmaya. Allah. Hiçbir şeye gerek yok arkadaşlar. Dediğim gibi yirminci seviye gayet iyi bizim için. Ondan ötesine hiç gerek yok. Yani her şeyde şöyle hesaplasak, hepsini otuz otuz alsak her etkinlikte. Yani seksene falan ihtiyacımız vardı yanlış hatırlamıyorsam, seksen parçaya. İkinci şeyi açabilmek için. Eee, o da yetiyor zaten bize. Yani yaklaşık bir üç etkinlikte falan açarız diye düşünüyorum ben. Ya da iki etkinlikte. Biliyorsunuz burada ne kadar çok şey toplasa bizim için o kadar iyi. Bakalım ne kadar puan alabileceğiz. Canavarın seviyesi çok düşük. Gördüğünüz gibi beş beş arkadaşlar. Buraya kadar geldik. dört, e, dört bin, e, kırk dört bin puan topladık. Şimdi direkt yeni bir meydan okumaya daha geçelim. Şu anda da bir elimde kahve var arkadaşlar. Kahve içmeye çalışıyorum. Sabahın çok erken saati işe gideceğim. İşe gitmeden önce ayılmam lazım. Bir türlü ayılamıyorum zaten. Allah şeyi kaçırdık. Ha mesela kaçırdınız, ne yapın? Buradan yeniden aynı dalgadan yeniden başlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ee, oradan öyle bir avantajınız var. Tabi bazen tek parmakla oynadığın zaman böyle sıkıntılar yaşayabiliyorsun. Bu gayet normal. Allah bakın bunu da kaçırdık. Görüyorsunuz mu?
Yani ekran dokunmatiği ne kadar hassasiyet, hassasiyeti ne kadar yüksek olsa bile bazen işlev görmüyor gerçekten. Sıkıntı oluyor o yüzden. Şuradan hemen bir üste geçiyoruz. Şunu alıyoruz. Sağ kulvardan ilerliyoruz yine. Yine gördüğünüz gibi kırk dört binde kaldık. Yine hemen direkt bir yeni bir meydan okumaya girelim. Zaten kırk dördün üstüne falan fazla çıkabileceğimizi sanmıyorum. Çünkü dediğim gibi cana-, canavarın, em, hem özellik olarak çok düşük. beş beş ikisi de bütün özelliği. Can ve koşması, bir de seviyesi de yirminci seviye olduğu için ancak bu kadar oluyor. Yine kahve fincanını aldım elime. Sunum hayırlı olsun diyelim. Önceden mesela böyle bir şey vardı arkadaşlar. Şu güncellemelerde falan bu düzeltilmiş. Buradan aldığınız puanlar sayesinde parça toplayabiliyordunuz. Ama şimdi değiştirmişler. Canavar seviyesine göre parça topluyorsun. Bu güzel olmuş gerçekten. Çünkü diğer şekilde olduğu zaman yüksek puan alabilmen için hem canavarın seviyesini yükseltmen gerekiyordu. Hem de otomatikman iyi bir canavar yakalaman gerekiyordu. Ee, bu da tabii ki çok yüksek harcamayı gerektiriyordu. Ama bu şekilde baktığınız zaman sadece şey gerekiyor arkadaşlar. Canavar seviyesini yükseltmeniz yeterli oluyor. Bu da gerçekten iyi olmuş bu güncelleme. Ama mesela buluntularda falan önceden aldığın paketlerde iki tane buluntu alabiliyordun arkadaşlar. Şimdi mesela bunu teke düşürmüşler. Çünkü indirimli günlerde mesela haftanın indirimli günlerinde kişiye özel paketlerde normalde öyle vardı. Bunu değiştirmişler mesela. Bu gerçekten çok kötü olmuş. Çok büyük sıkıntı olmuş o. Yani, e, çünkü aynı anda iki buluntu yükseltmek varken teki yükseltebiliyoruz anca. Bu da gerçekten büyük sıkıntı yaratmış.
Bakalım şimdi yeterince azuritimiz varsa mıstık teknolojisini hemen başlatalım arkadaşlar. Oldu. Güzel geçtik sağa. Bu sefer belki bir tık fazla puan toplayabilir miyiz diyeceğim. Bakalım bakalım. Hayır. Yani. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi toplayabildiğimiz kadarını topladık şuradan. Çıkalım bu şekilde. Bir de Pony'e bakalım. Takım olarak ne kadar puan almışız. Takıma bakıyoruz. Gördüğünüz gibi anca buraya kadar gelebildik arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bunun hiçbir önemi yok. Zaten buradaki ödüllerin de hiçbir önemi yok. Yani sıkıntı yok burada. Ee, şuraya bir bakalım. Neredeydi süvari? Burada. Ne kadar kalmış? Aa, otuz tane kalmış. Aslında bunu direkt şeyi başlatabiliriz. Burada parçamız var mı? Yok. Hem, kraliyeti mi yollasak acaba? Şimdi bir kraliyet yapsak. Ya da beş tane bırak beklesek mi? Nasıl yapsak? Ha çünkü akşama kadar belki biraz daha yüksek ordu seviyesine kadar çıkartabilirim. O zaman bizim için daha iyi olacak arkadaşlar. Çünkü daha fazla şey alma şansımız olacak. Onun için yani bir tık geriye atıyorum ben her zaman. Çünkü gün bitiminde biliyorsunuz yeni şey alabiliyorsun. Yani fazla asker çıkarttıktan sonra bir şeyler yapabiliyoruz gerçekten. Bu arada bir kahve daha yapacağım ben kendime hemen. Çünkü ikinci bir kahve içmeden ayılamıyorum gerçekten. Ve makine dolmuş, kahve girmiyor içine. Neyse bunu videoyu bitirdikten <laughs> sonra yapayım. Çünkü bayağı bir gürültü çıkacak gibi gözüküyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde yapacağız. Bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Bakalım şurada bir etkinlik mi gözüküyor yeni? Yok, gizemli tüccar haricinde bir şey mi var? Yokmuş. Em, heh, bakın buna diyordum arkadaşlar. Önceden buradan iki tane birden buluntu yükseltebiliyorduk. Bir pakette iki tane buluntu alabiliyorduk. Ama şimdi bunu yapamıyorsun. Bu gerçekten çok kötü olmuş. Çünkü bu bayağı bir sıkıntıya sokuyor insanı.
Şu asker aslında direkt durun ayarlayalım. Hemen bir şeye gönderelim. Ee, kraliyete gönderelim. Buradan biraz azurit aldıktan sonra direkt şeye dalabiliriz arkadaşlar. Şunu da değiştirelim. Böyle kalsın burası. Hadi yavrum mıstık. Yürü bakalım. Let's go. Ya umarım sekize falan düşmemiştir de. Ha, yine dokuzda kaldı. Güzel. Sıkıntı yok. Ee, ne yapalım? Direkt buraya dalalım arkadaşlar. Süvari becerisi. Bunu direkt aktifleştirelim. Gördüğünüz gibi aktifleştirdik. Şunu hızlandırsak araştırma hızı var mı? Tek dokunuşla alsak direkt bitsin arkadaşlar. Hiç gerek yok beklemeye falan. Şunu direkt yukarı çekebildiğimiz kadar yukarı çekeceğiz arkadaşlar bunu. Sonrasında da e, devam edeceğiz. Şunu değiştirelim. Aa bak şurada şey var mıydı? Bir saniye. Gerçi şeyleri falan bir kısmını kullandık. Bakalım ne çıkmış. Aa, büyücü direnci çıkmış, tamam, güzel. Şunları da hemen şöyle halledelim. Sonra ne yapalım? Saldırıyı değiştirelim. Büyücü direncini alalım. Bunu da direkt yükseltelim arkadaşlar. Şöyle çekelim hemen. Beceri kullan diyelim. Kullanmadığımız beceriler hangisi burada? Onları seçelim hemen. Orada büyütmeyi kullanmıyoruz. Şunu kullanmıyoruz. Yarar limitini de koyalım. Güzel bir tık da attı. Bu şekilde yaptık. İyi oldu. Şimdi ne yapacağız? Şuraya bir girelim hemen arkadaşlar. Düzenleyelim tekrar orduyu. Şöyle bir ayarımızı yapalım inceden. Şunu da koyalım. Böyle gönderelim direkt. Burayı da ayarladık. Güzel oldu. Bakalım bir obsidiyen var mı? Yeterince yokmuş. Onu bir sonraki şeye saklayacağız artık arkadaşlar. Neyse, videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.